Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde eğer bir bebeğe göre tasarlanmış bir oyun olsaydı ve biz de bu oyunun içinde bu oyunu bitirmeye çalışsaydık nasıl olurdu onu göreceğiz. Şimdi videoya geçiyoruz. Lan baby, <laughs> şu başladığımız eşyalara bak.
Kanka nasılım ama? Harbi diyorum bak var ya, kendi modum gibi hissediyorum şu an.
O <laughs> Birader, bebek mi olduk adam mı olacağız?
Tut şunları tut.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum da büyüyünce adam olacağım herhalde be. O kadar rahatım ki bir görmen lazım ya. Bildiğin kendi modum.
Oğlum bir şey diyeceğim, şimdi biz bunlarla... <laughs> Oha, bunlara bak. Baby zırhlara baksana. Koruma 32.767.
Oo. Sana vursam ne oluyor?
Bunlarla nasıl öleceğiz?
Bir şey oluyor mu?
He?
Öyle hiçbir şey olmuyor. Sana vurunca ölecek miyim diye düşündüm de hiçbir şey olmuyormuş ki. Dur dur vurma tamam.
Yok yok yok, dikenler yok. Dikenler olsa. Bir saniye Iron Golem, vur bakayım bana evladım. Vur bana.
Oha bir dakika.
Vur bana.
Kendi kendini öldürüyor. Dayı yapma gözünü seveyim.
Oha.
Aa öldü.
Oğlum dur dur. Yumrukla şamarladım golemi.
<chuckles>
Kanka kuvvet 5'imiz var çünkü. <laughs> Aa, bir saniye. Oha, köylü tek yedi.
Kuvvet 5 mi?
Şimdi baby, sence böyle oyunu ne kadar ilerletebiliriz? Nereye kadar gidebiliriz?
Kanka oyunu ben diyorum ki hiç ölmeden 3 tur bitiririz. O kadar da açık ve net konuşuyorum.
3 tur. Fazla iddialı.
Aynen biter biter geri başlatırız.
<laughs> Şimdi dur bakayım.
Ya biliyorsun.
5 tane demirimiz var. Al 2 tane sana attım.
Aynen.
Az az gel odun kıralım.
Thank you.
Gel bakayım. Şimdi abi Minecraft'ın klasik ilerlemelerinden az çok gidelim bakalım. Odun kırmak. Kanka şimdi buradan.
Evet evet gel.
Bu ne?
Ben de sana yapmıştım bari.
<laughs> Kanka 2 tane tahta koydum. 64 tane çubuk verdi.
Aa harbiden bana da bir stack vermiş.
Çabı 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 çabı.
Yeni fark ediyorum ha.
<laughs> Dur bakayım.
<chuckles>
Bir tane diyelim kılıç yapalım. Tahta kılıç.
Oy kanka kılıca bak.
Tahta kılıç. Allah!
Çabuk çabuk kılıcına bak.
Keskinlik 5 geldi.
<chuckles> Evet evet bana da öyle geldi. Ya sen kime vuruyorsun?
Ben tahta yapmıştım.
Gel gel.
Dur dur dur. Ben demirleri unuttum.
<chuckles>
Peki balta yapsak ne olur? Ben balta istiyorum mesela.
Kanka bence kazma yapsana, kazma yap. 3 taneyi mantıklı kullandım derken yaptın değil mi?
<laughs> Balta yaptım.
Direkt yaptı bile.
Kanka keskinlik 5, verimlilik verimlilik.
<chuckles>
Kanka kazma yaptım. Verimlilik 5 tahta kazmam var. Gel bakayım şöyle ilerleyelim.
Oy.
Buralarda mağara var mı? Aa, bir tane daha köy var. Gel gel gel. Golem golem bulacağız gel.
Oha.
Çevrede lav buluruz inşallah. Onda sıkıntı yok da.
Dur.
Bir saniye dur, goleme vuracağım kanka. Seyret seyret.
2 tane vurursun maksimum bak. İkinci de vur. Tamam 3 de olsun.
3.
Peki.
Oy.
Yeni iyi.
Bir tane demir kazma, bir tane de demir kürek yapacağım. Bekle buralarda Aha, sandık.
Oh.
Ekmek buldum. Baby sen yemek olayını çözsene birazcık.
Kanka ben birazcık toplamıştım ama bunlar bize yetmez gibi. 6'şer tane falan kaldı galiba.
Evet evet, madene falan gireceğiz ya.
Evet evet.
Ecuk topla bakayım. Oha, kırmızıma bak baby.
Evet evet bayağı azdı kanka. <chuckles> Bunlar yeter bize ya.
Kanka bir de ekstradan acelemiz olduğu için patır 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 patır. Kanka şimdi bizim ihtiyacımız olan ne biliyor musun?
Harbiden çok hızlı.
Odunları topladık, tamam. Kanka gel hızlıca aşağı iniyoruz gel.
Hı hı.
Bu arada kılıcında ganimet var mı?
Tamam ya. Yok keskinlik 5 kırmızı güç var.
Ganimet vermemişler.
Sende de aynı galiba.
Ganimet vermemişler. Evet evet, bende de aynı. Dur bakayım buradan. Aha demir, tamam.
Az.
En azından kova yapacağız.
Tamam.
Bakalım fırınlardan bir tane bir tane mi geliyor? Ya da kovaya bir enç geliyor mu? Bak o da merak ediyorum.
Aa lav yatağı buldum.
Buldun mu?
Sonunda. Evet evet gel ileride.
Gelim.
Ulan şunlara bak, çok hızlı kırıyorum ama gidiyor ya.
Oy, çok güzel. Baby bizim suyumuz yok. Tamam, 2 tane suya ihtiyacımız var. Ben de kova olayını çözüyorum kanka. 8 tane de demirimiz var. Çok güzel. Şimdi buradan tahtayla pişirelim. Dur bakayım.
Abi ne güzel ya. Kendimi kaplıcalara gitmiş gibi hissediyorum. Hala lavdayım.
Lavda yüzerek mi?
Evet.
<laughs> Niye böyle böyle problemler arkadaşlar? Aha.
<laughs>
Demir buldum birazcık daha. Aa, kömür buldum.
Amma taş kırmışım yalnız ha. Ya bizim neyimiz Oğuz bu.
Niye oğlum, yapıyoruz işte.
İnşallah şu an iki tanesini yaptık ama kaldı geriye 20.
Bak oğlum, bak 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 bak.
Vay.
Bak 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 bak. Sen kime yapamıyorsun de.
Ben bu arada çakıl arayayım.
Sen var var var, bende 2 tane var.
Çakılımız yok. Var mı?
Var.
Tamamdır.
Olmadı, lavla yakarız kardeşim yani.
Vallahi korkuyorum kanka.
Sen bilmiyorsun beni.
Görmek istemiyorum kanka burayı artık. Tamam.
Ve tak tak finito kanka portal. Al!
Aa bir dakika.
Beni niye yakıyorsun?
Kanka kırılmazlık güç veriyormuş. Onu test ettim, al al.
Oha, hiç yanmıyor.
Ha. Ya yanıyor da kırılmıyor.
Oğlum. Oha, çok iyi. Haydi gel gidelim.
Vay anasını ya. Tada. Biz var ya öleceğiz ya. Hissettim.
Nasıl öleceğiz oğlum? Bu halde de zaten, bu halde de şamarlanırsak bizim bütün iş... Ama biraz da hız verelim keşke. Bizim hiç halimiz kalmamış.
Harbiden ya.
Baby dur bakayım. Aha aha, Blaze buldum. Gel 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 gel.
Aa Gastar.
Kanka bende 4 tane Blaze çubuğu var.
Ben sadece yürüyorum kanka. Genel olarak yürümekten yanayım.
Tamam. Baby sen biraz burada Blaze çubuğu kas kanka.
Aha spawner.
Ben de birazcık çevreye bakayım.
Sen rahat ol, bende o iş.
Piglin kalesi bulmaya çalışalım. Ne diyorsun?
Arkanda iskelet var. Olur. Kaç tane toplayayım ben burada?
Ya kaç kanka bilmiyorum ki onun ne kadar <laughs> gerektiğini bilmiyorum. Baby kaç tane topladın Blaze çubuğu?
Kanka 17 tane oldu. Biraz da altın falan buldum ben. İşte 16 tane altın parçası var.
Güzel güzel. Ya zaten her türlü. Aha buldum sonunda be. Baby çabuk TP at, yemeğim de kalmadı.
TP Oğuz Aslan. Geldim.
Gel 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 gel.
<gasps> Gidiyordum. Al kankam.
Baby bana yemek.
Sen şimdi şunları bir önden ye. Ön şey olarak, yemek olarak.
Dur dur, daha acıkmadım, yeni yedim.
Ha dur hemen yapayım o zaman.
Tamam. Gel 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 gel. Oğlum bir Piglin kalesi bu kadar mı zor bulunur ya? Gençler speedrun vardı ya, artık yok.
O bizim slow run'a dönüştü.
<laughs> Bizim slow run'a dönüştü. Gel bakayım kanka.
Geliyorum. 36 tane ekmek var bu arada, var ya 3 gün yeriz bunları.
Şuradan bir yerden dalalım. Oha yavaş kırıyoruz la. Bak acele macele var.
Bunları mı?
Verimlilik 5 var.
Ya kanka taşta falan kırıyoruz, normal değil mi? Elmasla kırsak gene bence tıkır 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 diye gider.
Ha düşüyorum. Ah tamam. Evet illa bir tur düşmem gerekiyordu değil mi?
O! Girişi bulamadık ama ben istemeyerek giriş yaptım kanka.
Kanka ne haber? Pa.
Direkt girdi yukarıdan ya.
<laughs> Dur bakayım. Burada bir altın blok yok mu?
Şurada şurada altın blok gel. Bak buradan atlıyoruz.
Değil mi? Gördüm diye hatırlıyordum çünkü.
Burada. Tada. Da ben bunu alamam kanka.
Bak buradan da ben...
Taş kazmam var benim.
Kanka bende demir var. Ben bir çukura girdim de bekle. Evet, çok basit bir yerde giriş varmış kanka.
Hangi çukur oraya? Ben seni bulamadım.
Biz bu kalenin ne tarafındayız?
Harbiden mi?
Arkadaşlar kayboluyor. Ben de çıktım da kanka bula bula kötü kale bulduk galiba ya.
Dandik.
Aa, altınlar burada. Tamam.
<gasps> Hayır. Kanka ben teleport atarım sana.
At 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 at. Ne oldu? Lava düştün değil mi?
Bir vurdum aşağı lava düştüm ya.
Aga be.
On var ya, indireceğim seni.
Kanka ne kadar altın bloğu oldu? 14 tane altın bloğu oldu ve bu yeter mi ki ya?
2 de bende var. Deneyelim. Kanka yetmezse baby moddayız canım.
Dur bakayım.
Ne olacak?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Acaba bu altınları craftlamaya, bir şey craftlamaya çalışsak fazla fazla verir mi?
Öldürdüm. Hı hı. Denemek lazım. Abicim merhaba.
Tamam, onu deneriz. Baby şimdi dur bakayım. <clears throat>
Artık bulduklarımı öldürmeme vakti.
Hayır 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 hayır. Şeylere, piglinlere dokunma. Onlarla... Aa bak şuradalar.
Kanka o bana geldi. O bana geldi bulaştı. Ben de ona ulaştım.
Bir saniye kanka, bu piglinlere altınlarını verelim.
Verelim. Ya kanka baksana yani hala vurmaya çalışıyorlar ya, bana vurmayın artık.
Bırak bırak vursun, bırak ya, ne zararı var.
Alın abiler, alın alın alın.
Kanka dur dur, çukura at çukura.
Çukura mı? Girin bakalım çukura. İttiriyorum dur.
Dur dur, gider onlar, gider. Tamam.
Hemen yardımcı oldum arkadaşa.
<laughs> Tamam. Kanka ben bunlara şöyle iki stek temizinden altın attım kanka.
Kanka sana attım şöyle.
Sen bunlara bir bakıver.
Üf. O iki istek altını bana versen zengin olmuştuk şu an.
<laughs> Sen onlara bir bakıver. Ben de şurada endermenlere sataşıyorum.
Deri verdi. Hiçbir işimize yaramaz ki.
Gel bakayım enderman.
Kanka bizim tam olarak şimdi nelere ihtiyacımız var?
Kanka ender incisine.
O kadar değil mi?
Hı.
Tamamdır.
Ben şu an bir şey merak ediyorum baby. Niye böyle bir şey yaptığımı anlayacaksın. Acaba biz bir tane ender incisi yapmaya çalıştığımızda bize kaç tane verecek? Şu an onun işte onu verirse var ya, üf diyorum.
16-16 versin ya. Vallahi 16-16 versin, uğraşmayalım. Harbi diyorum hiç uğraşmayalım. Versin kurtulalım.
Aa, Ender gözü bir tane verdi kanka. Ben bu arada yol üstünde buldum.
Sen neredesin? Ben senin yanına geleceğim.
Sen TP at, TP. Yol üstünde bulduğum endermenleri şamarlıyorum ben.
Harbiden ya. Aa burada enderman kessek ya daha hızlı toplarız.
Ha. Kanka çok da hızlı toplamıyoruz ya ben.
Biz biraz fazla yavaşız evet, onu fark ettim ama.
Evet. <laughs> Bir tane daha kale bulalım dediğim gibi.
<laughs>
Oradaki piglinlerin hepsini harcadık. Çok hoşuma kaçmadı o yüzden.
Yani biraz öyle oldu. Aa enderman gel lan buraya.
Bir şey diyeyim mi? Bayağı enderman var bu arada.
Hı hı. Bir tane daha çıktı, oldu 3.
Kanka bende de 4 tane var.
Tamam ben sana atayım, al. Sen de stacklensin. Benim envanterim çok dolu çünkü.
Evet.
Al.
Altınları aldın değil mi?
Evet biz tek 26 tane artı da 33 tane şeyimiz var. Neydi bunun minnak hali?
Tamam gel. Parça.
Ha parça parça.
Tamam gel kanka, yeni kale bulalım. Şu enderman.
Kanka ileriye atalım mı 2 tane?
Kanka ya. Kanka bence blok çekelim. Bunlar lazım olacak bize.
Tamam tamam.
Gel. Oralarda mevsim yok.
Artık bir şeyler bulabilir miyiz lütfen?
Dur dur buluruz.
Yürümekten ayaklarının altı su topladı.
Şeyde sen söyle. Bu sefer piglinleri bulursak öldürmeyelim.
Kanka yok var ya, isterlerse beni öldürsünler.
Oh! Oh! Oha, direkt ganimet.
Buldun mu?
Baby baby baby, gel gel gel.
Aha. Oy. <laughs> Yürü yürü.
Direkt önümüzde. Dur dur dur. İyi bak, iyi, az kalsın şansımıza laf söylüyorduk.
Kendimi dünyanın en şanslı adamı gibi hissediyorum şu an.
Kanka direkt ganimet önümüzde çıktı. Bekle. Kanka piglinleri kimseyi öldürme kanka.
Kanka gaz ateş ediyor.
Piglini miglini kimseyi öldürme.
Tamam tamam.
Herkes çıldırsın üstüne gelsin.
Gaz ateş ediyor. Öyle bir sıkıntımız var Oğuz.
Gaz gaz kime ateş ediyor ya?
İnşallah bize vurmaz.
Allah.
Yürü. Tamam geldim.
Dur bakayım. Uy.
Topla topla.
Kanka buradan kesin Ender Dragon'a gideriz. Bak kesin diyorum. Çok iddialıyım.
Ya buradan da gidemezsek kanka kapatıp gidelim zaten.
<laughs> Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Gelin abiler, ben size ticarete başlayayım şimdiden.
Baby bir çukur kaz, bir çukur kaz.
Alın abiler.
Hepsini göm oraya.
Aynen öyle yapacağım kanka. Gel bakalım buraya.
Bir çukur kaz.
Heh, girin bakalım hadi.
Kanka bir tık görmediler.
Bak bak. Evet bir dakika. Hemen el atıyorum olaya.
Ben de farklı bir yere bakıyorum. Bu kanka sen bu üst katta dur.
Tamam ben buradayım.
Ben de şu tarafa doğru gideyim.
Bana vurmayın da şunları alın artık.
Buradan aşağı düşmeyeyim ben. Şöyle yapalım. Kanka ben de bu iç taraftakilerle şey yapıyorum. De az var sanki ya.
Tamam.
Ha dayı yandı.
Evet kanka ben iki tane anca yakalayabildim, sen düşün işte.
Allah Allah. Normalde burası çok kalabalık olmuyor muydu ya? Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık dememiz gerekmiyor mu?
Evet harbiden öyle oluyordu.
Dur bakayım. Bunun iç tarafların... Oğlum bunlar kendi kendilerini öldürer ki ben trade yapana kadar. Bari aza kanaat etmeyen çoğu bulamazmış. Al.
Oo reis.
Al, al.
Büyük adamsın mesela.
<laughs> Kanka yok burada ya.
Hiçbir şey yok kanka. 3 tane inciyi zor topladım ya.
Ha merhaba.
Verin lan altınlarımı.
Gel. Dur Allah aşağı gitti adam.
Altınlarımı verin, altınlarımı.
Kanka gel. Gel gel, yol yaptım sana gel. Ama beni atma yoldan. Gel.
Ben de mi konuşuyorum, Piglin'de mi?
Piglin de, Piglin de.
Eyvah herkes kafayı yemiş.
<laughs> Kanka bir saniye.
<laughs>
Şöyle yapacağız Piglin'cim. Bekle, vurma kanka bak. Vurma, birlikte seni altınlara götüreceğim.
Bak vurma, bir şey konuşacağız.
Gel. Gel, bizim dayı neredeydi? Bizim dayı buradaydı. Geç, geç içeri abim. Geç içeri abi, altın var orada. Ya çocuk adam. Çocuk adam gel. Bir tane buraya. Bak kalanı burada. Görüyor musun?
Artık yalvarıyorum bana inci verin ne olur ya.
Bak bak bak, altınlar burada. Bak bak bak. Aa birinci attı buraya.
Aha. Oğuz ne diyeceğim sana?
Geç içeri de. Heh bak altın var orada.
Gel, ama gerçi geldiğimiz biyomlar da uzak birazcık.
Oy 9 tane olmuş bende baby. Lan bir yerden ok geldi. Lan!
Kanka oku moku bilmem de bizimkiler yola geldi.
Gel.
11 tane oldu toplam.
Gel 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 gel, altın var. Gel altın vereceğim oğlum gel. Bir saniye dur.
Oğuz kaç tane var sende?
Kanka 9 hala ya. Gelmiyor bayağıdır bana.
Bende 11 oldu kanka. Bizimkiler yola geldi. Ben bayıltıyorum bunları artık yeter.
Allah ben de hala 9.
Bence yeterli ya. Ya da yetmez ki. Bilemedim şimdi bak.
Bir saniye bir saniye baby, bekle bekle. Tamam bunlar geldi mi?
Tamam bekliyorum.
Arkadaşlar sizi şöyle alalım. Bak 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 bak, altın altın. Bak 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 bak. <laughs> Demin altınlarını aldım da ellerinden bir kızdılar kanka ya.
Ben de bunları birazcık daha atayım.
Tamam. Bunlar fırlatıyor. Tamam. Baby. Dur bakayım.
Efendim?
Kanka bunun şansı kaç? Bana gelmedi hala. Burada bayağı alat çubuğumuz var galiba.
Bizimkiler de son 10 tane de falan vermeye başladı işte ya.
Oğlum ya çakılları niye attım ki? Ender Dragon kulesine tırmanırken lazım olacaktı onlar. Neyse.
Çakıl mı?
He.
Boş ver boş ver. Toplarız burada hemen.
Aa ip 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 bir saniye.
2 saniye durmuyor.
Baby 5 tane ipim var. Bu ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bir tane daha. Sende ip yok mu oğlum hiç? Vermedim, çıkmadı mı şeyden?
Kanka vardı artık yok. Aa 15 oldu. Tamam tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kanka bir tane odun lazım.
Helal lan çocuklar. Biraz geç çalıştı.
Crafting lazım. Odunumuz var mı hiç?
Bende var. 3 tane kütük var.
Sen alt kattaydın değil mi?
Hı hı.
Deri at.
Korkmuşlardır.
Ruh kumunu at. 6 tane obsidyenim var baby.
Tamam gel gel. Bak şimdi kaç tane eksik biliyor musun? 3 yukarıya 2 5 tane eksik gel gel.
Oy, 18 tane de şey oldu. Çok güzel, çok güzel. 5 mi eksik baby?
Nice nice. 5 falan eksik herhalde.
Tam yanlış bir yer varsa sen onu kır kanka.
Uzaktan o kadar seçebilirim. Tamam olur. Sen beni gör de ben atlayayım gideyim lava.
Kanka ben aşağı doğru atladım. Aha gördüm, gördüm, gördüm. Portalı gördüm.
Tamam beni gördüysen ben gidiyorum hop.
Seni görmedim de sen de büyük ihtimalle <laughs> gördüm.
Tamam bir balıklama atlayan biri vardı o bendim işte.
Evet, evet, evet. Bir saniye.
Hop tamam.
Şuradan kendime bir yol çekebilir miyim? Evet agacım. Evet agacım. Oha! Dünya yıkıldı.
Harika.
Şu tarafa doğru. Kanka Temple'ı ne yap biliyor musun? Gir içine.
Kanka ben var ya Temple'ı yok edeceğim şimdi bekle.
Blok istiyorsan direkt aynen öyle. Blok istiyorsan direkt patlat kanka kendine.
Hop merhaba gençlik. Hoba. Sandıklarda altın elma falan varmış. Çok işime yarayacak ya.
<laughs> Baby'ye takla attırdılar. <laughs> Gel bakayım baby.
<chuckles> Tertemiz. Yalnız var ya bir sürü maden açılıyormuş burada.
Var mı?
Evet evet.
Lan dur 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 dur. Baby dur bakayım orada.
Ne oldu? Duruyorum.
Aa, dur dur dur.
Ne oldu?
Ha burada. Baby yaklaştık. Bir anda yön değişti. Bir anda.
Aa şuraya gidiyor. Dur dur. Şurada kaldı Ender incisi. Burada bir yer. Bu maden olmasın?
Aa evet evet evet. Baby orası galiba baby.
Olduğum yer mi?
Evet büyük ihtimalle.
Dur bir dakika bakayım. Düşeceksin dikkat et. Hop.
Merhabalar.
Merhaba. <chuckles>
Aşağı gitti, aşağı gitti, aşağı gitti. Gel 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 gel.
Yürü yürü kır kır kır.
Aa gel bulduk. Aa burada bak.
Nokta atışı mı?
Vallahi nokta atışı.
Hangi odada ama? Ben burada hep kayboluyorum kanka ya.
Kanka ben burada buluyorum ya. Tek başarılı olduğum yer burası büyük ihtimalle.
<chuckles>
Bekle. Kanka bak benim taktiğim ne burada biliyor musun? Geçtiğim kapıları kırıyorum kanka.
Her yeri kırmak mı?
Hayır, geçtiğim kapıları. Dur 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 geliyorum.
Gel gel. Teleport attırayım mı sana ben hemen?
Yo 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 geldim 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 geldim.
Koş gel. Gel gel bak kanka kırdım.
Oha bu ne oğlum? Nereye saklanmış?
Abim birazcık daha uzağa yapsaydınız ya.
Vallahi çok çıldırdım ya.
Yuh be.
Koy şunları, koy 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 koy. Koy koy koy, hop gittim.
Koy kanka açılsın. Tamam.
Gel buraya Ender Dragon. Aşırı sinirlendim.
Tamam direkt kanka aynen öyle bu arada.
Gel gel.
Harbiden ben tanıyorum yani.
Bütün sinirimi bu Ender Dragon'dan çıkaracağım. La 25 dakika bulamadık ya la.
<chuckles> Abi gelen Enderman'i falan yok ederim. Bana hiç yaklaşmasınlar.
Kanka ben oklayabildim.
Yok ederim dedim.
Baby ben oklayabildiğimi okluyorum.
Sen okla kanka.
Oklayamadıklarımı sen şey yap.
Ya of, arkamdan da şeyler geliyor, iyi mi? Harikasınız.
Tamam, bir tane daha patladı.
Gelin lan buraya.
Biz niye hiç yatak olayını çözmedik bu arada?
Kanka yatağa geç. Biz endi zor geldik.
Değil mi? O da var. Aa baby aşağı indi. Ama şey yok, tamam.
Aşağı indi de. Bir tanesini kırdım kanka. Bir tane gitti.
Güzel. Tamam, ben de birkaç dene kırıyorum. O da patladı mı? Patlamadı. Yatağımız niye yok ya?
Gel buraya gel. Hala ittiriyor beni bak. Kanka bak var ya, ikinci inişinde öldürelim biz bunu.
<laughs>
Ya nasıl uçurdu beni ya?
Ben bayağı vurdum bu arada.
Tamam okla kanka sen bunu. Oy.
Hop, Ozi Aslan ok mu kaçırır?
Okçu Oğuz Aslan.
Hadi bakayım.
Harbiden derken 7 tane kaçırması.
Yat yere oğlum. Kanka şu sen de şu endermenleri temizlesene yanımdaki.
Kanka ben bayıltacağım bunu. Bayılttım, sıra bunda. Yemin ediyorum var ya, tam bir şey gibi değil miyim, bodyguard?
<laughs> Bodyguard.
Var mı lan yaklaşan?
Sen makinasın makina.
<chuckles>
Tamam baby, kanadının yanından, kanadının yanından.
Hala bana vuruyor bak. Hala bana vuruyor.
Kanadının altından vuracaksın. Ve 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi kanka hadi.
Ta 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 ta.
Tamam easy. Basitti.
Baby kaç level olacağız hadi bakalım. Ben 43'müşüm.
Kanka ben şu an 43'üm.
Oha.
İkimiz de 43'müz. Datapack'in eklentisi galiba.
Olabilir.
Oh ya oh.
Havada yakaladım.
Alana kadar benim oyunum bitti.
Sen daha oyun dışına mı çıktın?
Yanlışlıkla oyunun şeyine girdim.
<laughs> Dur bekle, geliyorum ben de. Kaç level oldum? 67 level oldum ve geldim. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi bebek modunda oyunu bitirdik. Bence kolay değildi. Daha kolay olabilirdi. Yani sonuçta biz 1 saat 1,5 saattir falan oynuyoruz aralıksız.
Evet.
Daha kolay olabilirdi bence. Bilmiyorum, dediğim gibi. Çok da hoş değil işin gerçeği. Neyse, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.